O çok iyi bildiğimiz sol gösterip sağ koltuk altı hücumlarında daha ilkinde bastırdığı Recep Kara'yı şimdi sol koluyla dış kazıktan kasnağa oturdu Ali Gürbüz. Bir yandan da arka taraftan gerdana
Evet, baş pehlivanlarımıza bir alkış yapalım. Final yapan baş pehlivanlara. Hadi bir alkışlayalım onları.
gerdana baskı yapmak istiyor. Bakalım sarmayı yerleştirebilecek mi? Yerleştirdi. Şimdi Ali Gürbüz burada yayacak mı, paçalayacak mı? Evet, Arap oyunundan kolu sokmaya çalışıyor. Çok güzel. İşte bakın bu Arap oyunu arkadaşlar. Bunu gerçekten göremezsin. Arap oyunu ile yendi Ali Gürbüz.
Kaldır hocam.
İnanılmaz, böyle bir şeyi hiç kimse görmedi bugüne kadar.
Evet, baş pehlivanlık güreşlerinde Hasan Hocam galibin elini kaldır, ben de anons edeyim.
İlk defa Akdeniz'in baş pehlivanlarında Arap oyunuyla yendi Ali Gürbüz
Ali Gürbüz galip, hemen madalya törenine.
Hemen kürsüye alıyoruz baş pehlivanları.
Recep Kara'yı.
Ali Recep hemen kürsüye hocam.
Müthiş bir galibiyetti.
Evet.
Ben ilk defa